Merhaba arkadaşlar. Sesimi alabiliyor musunuz? Ümit.
Buradayım.
Güzel bir soruyla beraberiz. Şimdi bir tane yarış var. 3 kişi yarışıyor. Birinci, ikinci ve üçüncü olan şahıslardan bahsediyor. Diyor ki 100 metrelik bir yolda, yol 100 metre. 100 metrelik bu yolda ikişer ikişer yarıştıklarında birinci, ikinci 10 metre fark atıyor. Şu an burası 10 metre fark oluşabiliyor. Birinci bitirdiğinde zaman. İkinci yarışı bitirdiği zaman, ikincisi 100 metre koştuğu zaman üçüncü ile 10 metre fark oluşuyor. O halde buradaki durumda 90 metre koşmuş değil mi? 90 metre koştuğunda da kaç metre fark atacak? 90 metrede 9 metre fark atmış olacak.
9.
Çok güzel. O halde şu an burada 2 ile 3. arasındaki mesafe 9 metre. Peki birinci yarışı bitirdiğinde, pardon, ikinci ile üçüncü yarıştığında 10 metre fark, tamam. Birinci yarışı bitirdiğince üçüncüye ne kadar fark atar? Birinci bitirdiğinde bakın üçüncüsü ile arasındaki mesafe 10 artı 9'dan 19 olarak bulundu. Cevabımız A şıkkı olmuş oluyor. Ümit, bir daha tekrarlayayım mı? Anladık mı?
Anladık hocam.
Tamam, görüşürüz o zaman. Bu soru da bu kadar.